İlimiz öğretmenleri sosyal medyada topladıkları yardımlarla ve kendi imkanlarıyla 400 çocuğumuza bayramlık hediyeler dağıttı.
Hediyelerini aldılar, koşa koşa annelerine göstermeye gittiler.
Güzel Sanatlar Lisesi müzik öğretmenlerinin hazırladığı Aşk Bağrımda Yar Açtı türküsü büyük beğeni topladı.
Yaktın kül ettin beni.
Anadolu Mektebi kurucusu Sami Güçlü'nün katılımıyla gerçekleştirilen video konferansta ilimizdeki Anadolu Mektebi çalışmaları hakkında görüş alışverişine bulunuldu. Okul öncesi öğrencilerimiz için hazırlanan etkinliklerimiz YouTube kanalımızda tüm hızıyla yer almaya devam ediyor.
Biz şen gemicileriz, ne hoş gezeriz.
Doktor öğretim üyesi Sayın Hatice Merve İmir, Reggio Emilia esintili öğretmen yetiştirme eğitimleri ve Orman Okulları eğitmeni Sayın Nil Aktop, Orman Okulları ve Türkiye'deki uygulamaları konu başlıklı sunumlarıyla 3 gün boyunca bizlerle oldu. YouTube kanalımızdan periyodik olarak yaptığımız LGS online soru çözüm derslerimiz bayram tatili ardından hız kesmeden devam etti.